PEPE ve Floki üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızı mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdürün. Tabi Telegram ve Twitter hesaplarımız biliyorsunuz ki aktiftir. Açıklamalardaki linkten buyurun katılın. Hem Telegram kanalımız hem de X sayfamıza bekliyoruz diyelim. Aynı şekilde yatırım yaparken param cebime kalsın diyenler yine açıklamalarda link bulunmaktadır. 3 tane büyük borsanın MEXC, aynı şekilde BitGet, Bybit. Üçü de benim affiliate linkim olduğundan oradan hesabınızı açtığınız zaman çok daha düşük işlem ücreti alıyor. Her işleminizde paranız cebinize kalıyor. Short videolarımızda da görürsünüz. Zaten dönem dönem oradan hesap açtığınızda büyük etkinliklerle ciddi kazanç da elde edebiliyorsunuz. Bu şekilde yaparsınız, takdiri yatırımcının. Şöyle PEPE tarafından bir başlayacak olursak tabi en son BTC biliyorsunuz ki sarsıntı gerçekleştirmeye devam etti. Bu koşullar altında PEPE Coin'de de daha fazla geri çekilmenin, tabiri caizse kanamanın devamını görmüş olduk. Şu anda zaten hadi en aşağı noktası desteğin 4.5 pozisyonları diyelim. 4.5'ların üzerinde şu anda belli bir akümüle oluyor. Aşağı düşer düşmez onun tabii ki de bir daha yani şeyin bir garantisi yok. Daha fazla aşağı esneme olur olmaz. Eğer ki piyasa genelinde sansasyon olursa burada da daha fazla çekilme takdir edersiniz ki beklenebilir. Olası çekilmede yani 4.5 kırılır kırılmaz illa pat diye düşecek demek değil tabii ki bu. Ama 2.75 2.80 civarı bir alt büyük destek. Dolayısıyla şayet buralar kırılırsa biraz daha düşüş odaklı hareket etmeye zaten daha eğilimli bir PEPE görebiliriz. O yüzden buraları kırmasa daha iyi olur diye de ifade etmemiz mümkün. Bakalım neler olacak. Bizler de bekleyip göreceğiz. PEPE Coin biliyorsunuz ki tarihi performansı ve genel durumu bakımından tabii güçlü varlıklardan bir tanesi. Bunu net bir şekilde söyleyebilmemizde de fayda vardır. Daha öncesinde ya şu an PEPE Coin tabii ki aktif yakım yapan bir kripto para değildir. Ancak Shiba'dan sonra en yüksek yakımı yapmış meme de esasında yine PEPE'tir. Ya böyle de bir durum var. Çünkü Shiba kadar değil ama %10'a yakın bir yakımda, manuel yakımda zamanda trilyonluk bir yakım biliyorsunuz PEPE Coin'de yapıldı. Dolayısıyla bu hani en yükseklerden bir tanesi olarak bizlerin karşısına gelmiş oluyor hali hazırda diyelim.
Aynı zamanda Musk etkisinin en yüksek olduğu varlıklardan da bir tanesi. Elon Musk'ın en çok tweet attığı kripto para da budur. Ha, tabii ki kimisi Doge falan zannediyor. Aslında değil. Yani Doge'a göre çok daha fazla burada tweet attı da bu saatten sonra atar atmaz onu bilmiyoruz hiç şüphesiz. Ancak hikayesinin büyük bir bölümü gerçekten de Elon Musk'ın ta kendisi bu kripto para biriminin. 2025 için yapılan tahmin uçuk, gerçeklikle çok bağdaşmaz. <laughs> Yani güçlü şey değil de 2.02 gerçekten çok yüksek bir tahmindir 2025 için. Yılın bitmesine kaç gün kaldı? 39 mu 40 mı? Öyle bir şey. 2.02'ler gelmez. 404 katlık artış olmaz. Yani şey olarak da çok böyle mümkün değil. Yani nasıl desem veri olarak da mümkün değil yani. Hani işin piple alakalı bir durum yok. Piyasa değeri belli. Nasıl bu kadar katlayabilir ki? Uzun vadeli tahminler benzer. 2040'ta mesela 1.18 dolar vermiş. 215.400 kat. 215.410 katlı katta artış öngörmüş. Buradaki kısımda sizin de tahmin edeceğiniz gibi abartı ve uçuk denebilecek bir tahmin. Uçuk olmasının tek sebebi 1,5, 1, 1,5 dolar beklemesi de değil. Uçuk olmasının en büyük sebebi aslında en başında 2040'a 50'ye kadar buradaki tahmin adı altındaki şeyin gitmiş olması. Böyle bir durum var yani. Floki de tabii ki en bilinen biliyorsunuz mimlerden bir tanesi. Güçlü mimlerden bir tanesi. Kimisi güçlü mim dediğimiz zaman hani şey gibi algılayabiliyor. Hani uçar kaçar. Yani dönem dönem uçar kaçar. Dönem dönemde mahvolur çakılır. Böyle de bir durum söz konusu. Çünkü adı üstünde bu bir meme coin. Yani bir meme coin'e evet iyi bir meme ya falan dendiği zaman maalesef oradaki kastedilen istikrar olmayabilir. Yani bunu da unutmayın. O yüzden de bu durumunda hani altını çizmiş olalım. Kısa vadeli çekilmelerde 43.25 civarlarına kadar bir gerilme olabilir. Tabii ki de illa olacağı anlamı taşımıyor. Ama alt destek noktası burası. Dolayısıyla daha fazla olası sansasyon böyle bir desteğe kadar bir çekilme vukuatını gerçekleştirebilir diye de ifade etmemiz mümkün. Bakalım önümüzdeki etapta ne göreceğiz.
Floki'ye baktığımız zaman yine tabii ki tarihi performans bakımından da yüksek. Yıllık tahmin bence yani şimdi yüksek, çok böyle yüksek olmaz falan da demek istemiyorum ama neticede 2025'te bir hani belirsizlik durumu söz konusu. Şimdi bunu bir kere kabul etmek lazım. Neyin belirsizliği? Bakalım Fed faizi düşürecek mi, düşürmeyecek mi? Bu koşulda tabii ki de kriptoların performansı çok ciddi şekilde değişecektir. O yüzden de bunu söylemeden geçmemek gerekiyor. Haberiniz olsun. Haliyle kısa vadeli işte spekülatif ortamda burada tam olarak ne olur ne olmaz, hani bunu söylenebilecek net bir şey yok. 2026 ama bence gerçekten de düşük kalmış, benim görüşümdür. Çoğunlukla bana katılır bence. Çünkü boğanın son yılında hani rekor kırmaması bence garip olur yani, öyle söyleyeyim. Uzun vadeli tahminlerde zaten buraları çok şey yapmaya gerek yok. Yani 2040'ta 8.42 sente artış öngörüsü varken 1393 katlıkta bir yani katlama öngörüsüyle tahmini vuku buluyor. Uzun vadeli tahminler sadece spekülasyon doğurur. Bir gerçeklik payı bulunmamaktadır. Değerlendirmelerimiz sürecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.